Fenmatizm kanalına herkese hoş geldi arkadaşlar. LGS Matematik'te çarpanlar ve katlar konusunun soru çözümüyle karşınızdayız. Baktığımız zaman 240 sayısının asal çarpanlarına ayrılmış biçimi diye veriliyor. Buna göre üçgen bölü kare artı yıldız sonucu kaçtır demiş. 240'ı çarpanlarına ayıracak olursak önce 2'ye böldüğümüzde 120 oldu. Bir kez daha 2'ye böldüğümüzde 60 oldu. Bir kez daha 2'ye bölürsek 30. Bir kez daha 2'ye böldük 15. 3'e böldük 5 ve 5'e böldük 1 oldu. Yani 4 tane 2'nin ve 3 çarpı 5 diye belirtebiliriz. Yani üçgen dediğimiz bizim 4 oldu. Kare dediğimiz 1, yıldız dediğimizde 1 oldu. Şuraya da toplayacak olursak 4 bölü 1 artı 1'den 4 bölü 2 olur. O da B seçeneği olur.